Görselde okulun bulunduğu caddede aşağıdaki yapılardan hangisi yoktur? Okulun bulunduğu cadde dediğimizde Atatürk Caddesi'nden bahsedeceğiz. Atatürk Caddesi'nde park vardır. Cami bakın burada var. Market de var. Ama hastanenin olduğu cadde Özyurt Caddesi. O yüzden cevabımız D. Seval öğretmen derste bir konuyu anlattıktan sonra konu ile ilgili günlük hayatından bir örnek vermiştir. Seval öğretmenin örnek verdiği konu aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Bugün yaşlı bir teyze yolda yürürken poşetlerini taşımakta zorlanıyordu. Bu nedenle poşetlerinin bazılarını ben taşıdım. Bu anlattığı örnek olay tabii ki de yardımlaşma ile ilgili. O yüzden cevabımız B. Ayşe doğum günü davetiyesine ev adresini aşağıdaki gibi yazmıştır. Bu adreste aşağıdakilerden hangisiyle ilgili bilgi yoktur? Mahalle ismi bakalım. Mahalle ismi var. Sokak ismi Gül Sokak var. Bina ismi yok. Şehir ismi Ankara var. Cevabımız C olacak. Çünkü apartman ismi, bina ismi yazılmamış. Kaan ve babası aile albümlerine bakmaktadır. Albümde Kaan ve ailesinin yakın akrabalarıyla fotoğrafları bulunmaktadır. Buna göre konuşmada bahsedilen kişi Kaan'ın nesi olur? Babacığım, bu fotoğrafta senin yanında duran kişi kim? Benim erkek kardeşim. Babamızın erkek kardeşi amcamız olur. Buna göre Merve'nin aşağıdakilerden hangisine ihtiyacı olabilir? Bugün okula geldiğimde evde hazırladığım beslenme çantamı unuttuğumu fark ettim. Beslenme çantası dediği için tabii ki de simide ihtiyacı olabilir. Yiyecek bir şeylere ihtiyacı olacak.